Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Serinin adı Şehir Kuruyoruz arkadaşlar. Şehir kuracağız Oğuzhan'la beraber. Bir arkadaşımız daha gelebilir belki. Hep üçümüz şehir kuracağız. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neredesin?
Buradayım, görmüyor musun? Hemen buradayım.
Neyse.
Önüne bak.
Neyse biz şey yapalım. Gördüm gördüm, tamam. Başlayalım hadi. Tamam, başlayalım. Arkadaşlar daldım gidiyor. Oğuzhan da zaten konuşmuyor. O benden daha çok dalmış. Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Öyle. <laughs>
Niye?
Bilmiyorum, aklımda tasarım yok. Ama benim aklımda bir tasarım var.
Benim var.
Bunu yapacağım şimdi.
Bana ne? Bana ne söyle?
Çok güzel.
Bana ne?
Şimdi kırabilsek.
Of. Bak o kadar güzel olacak ki benimki.
Benimki de.
Benden bak bak benimki de deme ha, seni döverim.
Sen yürü git.
Benim evime bakıyorsun.
Hep şehri kırdım be.
Benim evime bakıyorsun. Sonra benim de aklımda bir şey var diye.
Yürü git lan. Senin evine bakan senin gibi olsun.
Oo. Ay yedireceğim bu lafı sana. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Şimdi var. Neyse ben yemeğimi
Niye tırmanıyorsun?
bak.
Arkadaşlar bu videoda çekiyoruz da. Hatta kendiniz bakın. Şöyle direkt şurada.
Şu kaldırım taşını bir türlü bulamadım.
Şu köşede. Sağ üst köşede arkadaşlar. 2:21 saat gece.
Ben şu kaldırım taşını bir türlü bulamadım.
Değil mi olsa? Biraz sessiz olun herkes. Evdeki herkes.
Şu kaldırım taşının aynısından bir türlü bulamadım ha.
Ne yapacaksın kaldırım taşını ya?
Kaldırım kırıldı.
Üf, boş ver kaldırımı, sonra yaparsın.
Tamam. Aklımda çok değil tasarımlarla ben ama
Şunu şimdi. Hemen şöyle yapalım. Senin evin kaç katlı olacak?
Bir herhalde. Büyük olursa iki olur.
Benim.
Küçük olursa iki olur.
Belki en üst kata da bir tane daha çok. Benim evde 3 tane balkon olacak. Ve 2 katlı olacak ama en üst kata bir tane oda yapacağım. O da diğer şeyler açılacak. Çok güzel olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar şu camları da yapayım. Ben toprak kazmayı bir de şu duvarları doldurmayı yapıp buraları videodan keseceğim arkadaşlar. Sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şu camları bitireyim. Hop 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 hop. Hadi dur dur dur. Videoyu durduruyorum. Yani arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Canım sıkılmasın diye arkadaşlar. Bunu yaptım böyle. Evimiz de tamamlandı işte. Şimdi üst katı yapacağım. Tabii şimdi yapmak varsa evin asıl güzelliği üst kat olacak. Öyle başlayalım. Hemen şöyle.
Şöyle. Yoksa sence bu seride var mı?
Bilmem. Like'lara göre.
Şehir güzel olur mu?
Olur.
Sence kimin evi daha güzel olacak?
Bilmem.
Arkadaşlar kimin evini beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Tamam mı Oğuzhan? Yorumlara göre ha?
Yazsınlar. Yazsınlar.
Yorumlara göre bakacağız. Şöyle. Ha. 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 Hop. Şu kaç blok çıkmış? 1, 2, 3, 4.
Sende o şey var mı? Bende yok ha.
Ne?
Bu bloklardan bende yok.
Ne? Var.
Ben hiç görmedim. Ya, öldüm, elim kırıldı ya.
Bir de gece uykumuz da var.
Arkadaşlar görün bizi. Yapmıyoruz, sizin için video çekiyoruz.
Şöyle 6 tane yeterli olacaktır.
Daha yeni video bitirdim ya. Ne uğraştık be.
Nasıl? Nerede? Ha. Şöyle. Bu ev çok güzel olacak arkadaşlar. Ben bunu da öyle uydurdum. Aklıma geldi, yapayım dedim. Güzel olur belki diye. O da oluyor gibi. Sen hiç düşünüyor muydun?
Ben hiç ev düşünerek yapmamışımdır. Hep bir şeyler yapıyorum. Sonradan kendi kendine ortalığa çıkıyor. Öyle mi sence?
Öyle.
Arkadaşlar şu beyazın olduğu yer üst kat olacak. O yüzden buraya beyaz yapıyorum. Ay yoruldum ya, kollarım koptu.
Sonunda çatıya da bitirdim.
Üst kat yapacağım mı?
Bilmem, belki yaparım, belki yapmam.
Sen yapmayı düşünüyor musun? Bence yapmaz.
Yapmam herhalde. Ne yaparım yapmam bilmem. Niye girdi be?
Ne oldu o sesler ne?
İskelet girdi.
Sesi kız.
Öldürdüm.
Sesini kız. Sesini kız.
Gitme.
Sende hava nasıl?
Kapalı.
Gece mi?
Hı hı.
Ben de açık.
Kollarım acıdı be.
Çok güzel bir şey yapacağım ha.
Hayır.
Şimdi bağırma ya.
Yere la.
Hadi. Ay. Sabahtan beri yan sesi kız olsun. Sesini kız.
Kıstık.
Ay. Aa, kollarım acıyor. Senin acıyor mu?
Hem de nasıl?
Arkadaşlar video kesilmiş olacak. Biz bir yarım saattir bunu oynuyoruz. Bir saat de olabilir değil mi?
Bilinmez.
Bence bir saat vardır. Bence yine keselim. Sence? Arkadaşlar şurayı yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum.